La Paz'ın ikinci gününden selamlar. Yine bir İsa heykeli. Ben aksiyon kameramı da yanıma aldım. Mola yerine geldik. Bisikletler yükleniyor arabaya. Şöyle bir yoldan gireceğiz. Ve sona geldik. La Paz'ın ikinci gününden selamlar. Dediğim gibi La Paz'da yapacak çok fazla şey yok. Daha çok merkez çıkışlı aktiviteler. Hiking, trekking, bisiklet gibi. Dedim ki ben niye onlardan birine katılmayayım o zaman? Madem yapacak bir şey yok. Ölüm Yolu, Death Road diye bir yolda bisiklet turu yapacağız. Bisikletlerimiz şurada arabanın üstünde. Kıyafetlerimizi giydik. Kaskımızı aldık. 4500 metre yükseklikte bir noktadan başlıyoruz. 1100 metre rakımlı bir yere doğru ineceğiz. Toplam parkur 63 kilometre. 3 farklı parkurdan oluşuyor. Birincisi asfalt bir yol. İkincisi ölüm yolu, Death Road denilen yol. O bir tarafı uçurum olacak. Üçüncüsü yine normal bir yol olacak. Toplam 5 saat falan sürecek galiba. Öyle bir gün olacak bakalım. Bu arada yolda fotoğraf ve video çekmek için duracağız ama ben aksiyon kameramı da yanıma aldım. Yolda giderken de onunla çekim yapmaya çalışacağım. Yalnız aksiyon kameramın bağlama ekipmanları yok yanımda. Yani elimle falan bir şekilde çekmeye çalışacağım yoldan da görüntüler. Yine bir tepe, yine bir İsa heykeli. Güney Amerika'da çok var böyle tepelerde İsa heykelleri. Buradan başlıyoruz. Hadi başlayalım. Mola yerine geldik. Çok keyifli, çok güzel manzaralardan gidiyoruz. İnanılmaz bir tecrübe.
You will see some like a steep bumps on the way. So it's like no, it's like a real steep bump. Okay? It's like a bubbles in the middle because sometimes the truck is passed in the fresh or like normal asphalt. That's also it's like the shape of that asphalt is like a ball.
Şimdi bir tünel girişine geldik. Tabii tünele bisikletler giremiyor. O yüzden şu yan yoldan gideceğiz. Şimdi yolun küçük bir kısmında bir yokuşluk var. O yüzden orayı otobüsle geçiyor. Yani arabayla geçiyoruz. Bisikletler yükleniyor arabaya. Oraya geçtikten sonra sürmeye devam. Şimdi asıl heyecanlı kısım başlıyor turun. Death Road yani ölüm yolu denilen yola giriyoruz. Ama önce bir mola verdik. Bir şeyler atıştıracağız burada. Havada biraz hafif çiğli, sisli. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir yoldan gireceğiz. Death Road yolunda da şimdi bir mola verdik. Çok güzel manzara. Çok fena bir sis var. Aslında yol ölüm yolu ama öyle çok tehlikeli değil bence. Gayet geniş bir yol. Yani bisiklet kullanmayı herkes çok rahat yapacak bir yol. Bir tarafı uçurum olduğu için ölüm yolu diyorlar. Çok keyifli. Devam. İşte ölüm yolunun ölüm kısmı burası. Şurası bayağı bir uçurum.
Why you're from Canada originally?
Yeah, but I didn't learn English there, but yeah.
Yeah, no, but I mean you learned French there.
Yeah, French. My family only speaks
Başka bir durakta durduk şimdi. Çok güzel manzaralar. Biraz ıslandık. Bazı yerlerde küçük böyle şelale gibi sular akıyor. Onların altından geçtik ama çok keyifli.
Ya nos olvidamos del sol, ¿no?
Ve sona geldik. Çok güzel bir tecrübeydi. Yani 4500'den başlayıp 1100'lere inmek çok farklı bir hissiyat. Resmen hava sıcaklığı değişiyor, iklim değişiyor, bitki örtüsü değişiyor. Farklı ağaçlar başlıyor bir yerden sonra. Mesela şu an çok sıcak hava. İlk başladığımızda bayağı bir serindi. Yani bunu deneyimlemek çok güzel bisikletle. Çok iyi. Bu arada parkur hep yokuş aşağı. Çok birkaç yerde düz yol var. Orada biraz pedal gerekiyor. Onun dışında hiç pedala gerek yok. 4 saat boyunca, 4,5 saat boyunca kaptırıp gidiyorsunuz.
Tur sonu, turun özeti. Aynen şu şekilde. Tabi bu çamur içerimizdeki kıyafetlere kadar girmişti. Evet. Turun sonu. Nasıl geçti?
Mükemmel, mükemmel. Yani harbiden beklediğimden daha iyiydi.
Evet, çok keyifliydi. Ongan'la da burada tanıştık.
Aynen.
Tesadüfen aynı turda, aynı grupta. O da benim gibi aynı rotayı yapmış. Brezilya'dan buraya kadar.
Brezilya'dan başlayıp Güney Amerika turu.
Aynen öyle.
Vallahi tesadüf yani.
Aynen öyle. Gezgin çok ya Türklerden.
<laughs> İyi iyi, güzel bir şey.
Aynen. Hadi görüşürüz. Şöyle bir otele geldik. Burası camping otelmiş. Böyle açık havada bir otel. Buradan yemek yiyeceğiz. Duş alacağız. Şu havuza gireceğiz. Bakalım. Yemek açık büfe. Ne varsa koydum tabağa. Bazılarının ne olduğunu bile bilmiyorum. Deneyeceğim. Evet, yemeğimizi yedik. Duş almak ve havuza girmek için yarım saat vaktimiz var. O yüzden ben hiç uğraşmadım öyle şeylerle. Böyle bir salıncak buldum. Sallanıyorum. Yarım saat sonra yola çıkıyoruz La Paz'a doğru. Çok güzel, çok keyifli bir gündü ve çok yorucuydu. Yani sürekli aşağıya doğru pedal çevirmeden inmek bile yorucuymuş, onu anladım. Ama artık dönüş vakti. Bu arada turdan da biraz bahsetmek istiyorum. Tur ajantaları çok fazla var. Oteller de ayarlıyor. Ben benim kaldığım otelde ayarladım. Onlar da ayarlıyorlardı. Fiyatlar da çok değişiyor. İnternet fiyatları çok pahalı. Gidip de yerinde konuşmak, ayarlamak daha ucuza geliyor. Ben bu turu 40 dolara ayarladım. Bunun içerisinde neler var? Sabahtan sizi alıyorlar otelden. Zaten otel ayarladığı için otelden direkt çıktık. Ekipmanları veriyorlar. Pantolon, ceket, kask, eldiven, dizlik, dirseklik gibi. İşte bisiklet tabii. 2,5 saat kadar bir yol gidiyoruz. 4500 metre yükseklikteki o noktaya, başlangıç noktasına varmak için. Oradan işte başlıyor tur. Arada duraklar, molalar oluyor. O molalarda atıştırmalıklar, içecekler falan veriyorlar. Bitiminde de böyle bir otele geliyoruz. Otelde işte yemek yiyoruz. İsteyen duş alıyor, isteyen havuza giriyor. Ya da böyle keyif yapabiliyor. Ha bir de seçtiğiniz bisiklete göre fiyat da değişiyor. Hem ön hem arka süspansiyonlu bisiklet seçerseniz 15 dolar daha fazla. Yani benim ayarladığım yer bizim oteldeki acentada. O 55 dolara geliyor. Ben sadece önden süspansiyonlu olan versiyonunu seçtim. O 40 dolar.
Bence yeterliydi. Çok da bir sıkıntı yaşamadım. Öyle. Şimdi buradan La Paz'a geçeceğiz. La Paz kısmı da benim için bitiyor. Ben yarın başka bir yere geçeceğim. Aslında yine La Paz'a bağlı ama La Paz'ın başka bir bölgesine geçiyorum. Görüşürüz.